En uzaktan kimler geldi?
Abi ben geldim, Diyarbakır'dan geldim.
Bir alkış. Hoş geldin, adın ne?
Hoş bulduk abi, adım Mazlum.
Nerelisin?
Abi şimdi ben babam Mardinlidir. Annem de Mardinlidir ama ben doğma büyüme Diyarbakır'da doğdum, orada büyüdüm. Ama şimdi böyle bir durum da var. Ben Almanya'ya gitmeyi düşünüyorum abi. Şimdi ben nereli oluyorum?
Dünyalısın kardeşim.
Hangi dünya?
Seni seviyorum demenin alternatif yolları sizce nedir?
Nasıl yani abi?
Birine seni seviyorum diyeceksin ama bu kelimeleri kullanarak değil.
He, şey derdim ben. Eşte azdıkım.
Sevgilinizin babası birlikteliğinizi sonlandırmak istiyor. Karşında size ne teklif etsin istersiniz?
He, valla abi ilişkimizin sonlanmasını istiyorsan gitsin bize yeni bir manita bulsun öyle sonlandır. Valla ben yeni bir manita isterdim.
Bir alkış! Evet, bitti program.
Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle ismi, soyadı, nereden katılıyorsun ve bugün de ne yemek yapacaksınız bizimle paylaşır mısın?
Merhabalar şefim, ben Mazlum Atsız, Diyarbakır'dan katılıyorum. Bugün sizlere tırşık ve pilav yapacağım.
Hey, senin tam 5 dakika süre var.
Hazırım şefim.
Hadi o zaman başla.
Seri çalışıyor.
Evet, iyi.
Hakim yani. Bir dakikan kaldı Mazlum.
Mazlum değil şefim, Mazlum.
Sen kimsin ya? Bize burada şey yap. Çık dışarı!
Ters bir şey demedim ki yani ismimin Mazlum olduğunu söyledim.
Haddini bil!
Bilmiyorum.
Çık!
Çıkmıyorum.
Anladım.
Ne oldu? Çıkaramıyorsunuz mu şefim?
Allah'tan adaletli bir adamsın, bunu atarım. Hasbinallah ya.
Gel atın bakalım şefim, nasıl atıyorsunuz? Şefim durun, şaka yaptım. Yüzüme vurmayın şefim. <laughs> Danilo şefim yavaş vurun Danilo şefim. Yani Mehmet şef sizi anladım. Ama Danilo şef sizi anlamış değilim. Size ne oluyor? Siz niye vuruyorsunuz?
Danilo şef geliyor.
Yani Danilo şef on parmakta on marifet, hem lezzetli hem kuvvetli. Gel gelelim bir konuya. Şimdi Batuhan'ın kalkıp da konseyde işte yok el yumruğunu yemeyen kendi yumruğunu balyoz zannedermiş demesi. Ya sen kimsin ki? Sen kimsin?
Neydi? El yumruğunu yemeyen kendininkini balyoz zanneder.
Ha, sen öyle dersen burada işler değişir. Ben de senin böyle kirli çoraplarını ortaya dökerim. Acun abi ben bir şey söylemek istiyorum. Bu Batuhan'la yanındakinin arasında bir şeyler var.
Şimdi yandaki derken Anıl Bey Aleyna'yı mı söylemek?
Evet abi, yanındaki Aleyna Çalışkan.
Saçma sapan bir konuyu açtı. Şimdi buna sinirlenmeyeyim de ben ne yapayım?
Yok, bence tam yerinde bir konu yani Acun abi. Sizin için konu nedir?
Yani benim için konu bu.
E yani bak gördün Acun abi de aynı konudadır ki ben bunları kendi kafamdan söylemiyorum. Bunları daha önce bana söyleyen Aleyna Çalışkan'dır. Öyle değil mi Aleyna? Batuhan Efendi için ne diyeceksin bakalım.
Şimdi yani ben
Ya işte öyle it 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 diye ortada kalırsan. Konseyde bu ikisinin arasında bir şey vardı. Bu ikisinin de rengi bezi yapıyor. Neyse arkadaşlar, part 2'de görüşürüz.
Abartma Behzat. Baba baba abartma.
Gir.
Baba, amcanız geldi.
Hangi amcam?
İlyas Reis'le Behzat Reis.
Kim bilir yine ne işleri düştü. Neyse al gelsin. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Mekanı güzelmiş yeğenim.
Teşekkürler amca da niye geldiniz?
Bir odan daha yok mu? İki kurt resmi koyar İlyas'la otururduk.
Bunun için geldiyseniz boşuna geldiniz.
Arkadaşı abisi kovdu da o yüzden gidecek yer arıyor.
Ya sen bakma amcanın kovuldu dediğine. Beni bilirsin.
Abi bırak ya, burası otel mi Allah için? Gidin başka yerde kalın.
Bırak lan yazıhane ağzını. Benim ben. Amcan.
Amcam olmam bir şeyi değiştirmez.
La çayını iç de kalk gidelim.
Tamam tamam abi otur ya, şaka yaptık. Bir olayı senin amcama kurban ederim ya.